Ya hocam reklam veriyorum ama kimse satın almıyor. İçeriklerimde referans videolarım var, güven sağlıyorum, hedeflemem de doğru. E, açılış sayfamı da senin dediğin gibi de düzenledim, harekete geçirici mesajlarımı da verdim ama hala neden kimse benim ürün ya da hizmetimi satın almıyor? O zaman işin bir diğer sırrını paylaşayım böyle bir sorununuz varsa. Çünkü yeterince görmediler. E, bunu size kimse söylememiş olabilir ama yapılan araştırmalara göre hem B iki C'de hem de B iki B'de bir kişi satın almadan önce seninle en az sekiz ila yirmi üç kere karşılaşmalı ve ürün ve hizmetiniz ne kadar pahalıysa sıklığında o kadar fazla olması gerekiyor. Çünkü insanlar tanımadıkları şeye güvenmiyorlar bildiğiniz gibi. Görmedikleri markaya da ikna olmazlar. E, duygusal bağ kurmak zaman isteyen bir süreç, tekrar ister. Psikolojide de buna maruz kalma etkisi deniyor. İnsanlar bir şeye ne kadar sık maruz kalırlarsa o kadar fazla onunla ilgili zihinlerinde bir deneyim oluşturuyorlar. E, yeterince görünmemeniz de reklamlarınızın yeterince performans sağlamamasına neden olabilir. Bu yüzden tamamen lead reklamlarına odaklanmayın veya tamamen satışa odaklanmayın. Bir kampanyanızda görünürlük ve bilinirlik üzerine olsun ve insanların karşısına web sayfası ziyaretlerini takip edebilecek olan e, reklamlar verin. Daha sonra web sitenizi ziyaret eden insanlara lead reklamlarını dönüşüm kurgusuyla verirseniz reklamlarınızın çok daha fazla verimli olacağını göreceksiniz. Burada aklınıza şunu getirin, çok bildiğimiz o büyük markalar var ya, içecek markaları, deterjan markaları. Niye sürekli hem T V'de, açık havada, e, dijitalde reklam veriyorlar? Çünkü sizi maruz bırakarak satın alma kararı vereceğiniz o anda karşınızda olmak istiyorlar. Siz bunları bir düşünün. Daha sonra yeni videolarda konuşuruz üzerine. Sorularınız olursa da yorumlarda bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.